Yanında koordinat sisteminde D bir ve D iki doğrularının kesim noktası olan K noktası verilmiştir. Buna göre K noktasının koordinatları toplamı kaç olur? K noktası arkadaşlar iki doğrunun kesim noktası olduğuna göre yapmamız gereken nedir? Öncelikle iki tane doğrunun denklemini yazmak ve de bunların ortak çözümlerini bulmak. D birin denklemini yazıyorum. X bölü x'i kestiği yer, y bölü y'yi kestiği yerde hatırlayın. Yani ne gelecek? D bir x bölü eksi üç artı y bölü üç eşittir bir olmalıdır. Bunu da düzenlediğimiz zaman eksi x artı y eşittir üç gelmiş olur. D iki doğrusuna baktığımız zaman x bölü x'i kestiği yer dörttür. Y bölü y'yi kestiği yer de dörttür. Yani x bölü dört artı y bölü dört eşittir bir şeklinde yazabilirim. Düzenlediğimiz zaman x artı y eşittir dört gelir. Taraf tarafa topladığımız zaman x'ler birbirini götürür. Yani iki y eşittir yedi. Y de kaçtır? yedi bölü ikidir. Y yedi bölü iki ise ikinci denklemde yerine yazıyorum. İstediğimiz yerde yerine yazabiliriz. Buradan x de kaç gelecek pekala? X de bir bölü iki gelir. Bize zaten neyi istiyordu arkadaşlar? X artı y'yi istiyordu. X artı y'ye bakınız. yedi bölü iki ile bir bölü iki topladığımız zaman cevabımız kaç gelir? dört gelir. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ya da arkadaşlar hiç ifadede denklem çözümü yapmadan da aslında biz x artı y'nin dört olduğunu bildiğimiz için bu işlemi yapmadan cevabın B olduğunu da söyleyebilirdik. Ancak böyle daha heyecanlı olur diye bu şekilde çözdüm. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Başarılar diliyorum.